Esselamu Aleyküm takipçilerim ve meslektaşlarım. Bu videoda Union Aire klima uzaktan kumandasını nasıl kullanacağını göstereceğim. Bu klimanın on off yani açma kapama düğmesidir ve yardımıyla klimayı açıp kapatabiliriz. Bu düğme ile sıcaklığı artırabilir, bu düğme ile ise düşürebiliriz. Uzaktan kumandanın diğer düğmeleri kapağın altındadır. Mod düğmesiyle klimanın modlarını değiştirebiliriz. Bu klimanın beş modu var. Soğutma, kurutma, fan, ısıtma ve otomatik mod. Mod düğmesine her bastığımızda bir sonraki moda geçiyoruz. Çoğu kullanıcı soğutma modunu kullandığı için önce bu modu açıklayacağız. Mod tuşuna basıyoruz ve ekranda bir kar tanesi simgesi belirdiğinde klima soğutma moduna geçiyor. Bu modda klima sıcaklığını yirmi iki ile yirmi dört derece arasında ayarlıyoruz. Elektrik tasarrufunu yapmak istiyorsanız yirmi dört derecenin üzerinde bir sıcaklık seçebilirsiniz. yirmi iki derecenin altına ayarlanması soğuk algınlığına neden olabileceği için önerilmez. Fan düğmesine basarak fan hızını değiştirebiliyoruz. Bu klimanın dört hızı var. Oto, düşük, orta ve yüksek. Klimanın bir sonraki moduna geçmek için mod tuşuna basıyoruz ve ekranda bir su damlası simgesi beliriyor. Bu kurutma modudur ve bu modda klima evdeki nemi azaltır. Mod düğmesine tekrar basıyoruz ve ekranda fan simgesi beliriyor. Bu modda klima normal bir ventilatör kimi çalışır. Mod düğmesine tekrar basıyoruz ve ısıtma moduna geçiyoruz. Bu modda sıcaklığı yirmi altı derecenin üzerine ayarlıyoruz. Isıtma modunda fan hızını otomatik fan hızı moduna ayarlamak klimanın daha verimli çalışmasını sağlar. Şunun için fan düğmesini birkaç kere basıyoruz ve burada bir auto sözü göründüğünde klima auto fan speed yani otomatik fan hızı moduna ayarlanmış olur. Bu modda fan hızı mikro işlemci tarafından kontrol edilir. Klima düzgün çalıştığı için evaporatör yalnızca sıcaklığı sıfır dereceye yaklaştığında karla kaplanacaktır. Isıtma modunda klimanın nominal gücünde çalışması için havanın sıcaklığına bağlı olarak yirmi kırk dakika çalışması gerekir. Mod düğmesine tekrar basıyoruz ve otomatik moda geçiyoruz. Bu modda klima ayarlanan sıcaklığı her zaman aynı seviyede tutmaya çalışır.
Örneğin sıcaklığı yirmi beş derece ayarladığımızı varsayalım. Bu durumda sıcaklık bu göstergeden düşükse klima ısıtma modunda, yüksekse soğutma modunda çalışacaktır. Soğutma moduna geri dönmek için tekrar mod tuşuna basıyoruz. Şimdi diğer tuşları açıklayalım. Bazen yatağa uzandığımızda sıcaklığı diyelim ki yirmi iki dereceye ayarlıyoruz. Bu durumda uyku tuşuna basmamız önerilir. Bu tuşa basıldığında burada bir yıldız simgesi belirir. Bu durumda klima iki saat sonra sıcaklığı bir derece santigrat artıracak ve birkaç sonra tekrar bir derece artıracaktır. Bu moddan çıkmak için aynı tuşa tekrar basmamız gerekir. Louver yani panjur tuşuyla panjurları istediğimiz pozisyonda durdurup ve yaxud yukarı aşağı hareket ettirebiliriz. Burada bir swing yani salınım tuşu var ve bu tuş yardımıyla dikey panjurları hareket ettirebiliriz. İyonizer tuşuna basıldığında klimanın iyonizeri devreye giriyor. Şimdi saati ayarlayalım. Bunun için burada iki tuş var. Bunlara basarak saatimizi ayarlıyoruz. Örneğin saat on olduğunu yani A M on olduğunu varsayalım. Klimanın saatini tuşlara basarak ayarlıyoruz. A M on olduğunda parmağımızı kaldırıyoruz. Saatimiz ayarlandıktan sonra timeri yani zamanlayıcıyı kullanabiliriz. Zamanlayıcı açık, klima istediğimiz saatte açmak için kullanılır. Zamanlayıcı kapalı ise kapatmak için kullanılır. Örneğin sabah işe gidiyorsak ve akşam eve döndüğümüzde evimizin serin olmasını istiyorsak varışımızdan bir saat öncesine timer on yani zamanlayıcı açık rejim, e, modunu ayarlamamız yeterlidir. Yani akşam yedide eve döneceksek zamanlayıcıyı altıya ayarlamamız gerekir. Şunun için timer on butonuna basıyoruz ve burada timerimizi altıya ayarladıktan sonra birkaç defa yanıp söndükten sonra burada timer on görünüyor. Zamanlayıcı açık modundan çıkmak için aynı butona basıyoruz ve cancel yani iptal düğmesiyle oradan çıkıyoruz. Veya yatağımıza girdiğimizde klimamızın sabah beşte kapanmasını istiyorsak zamanlayıcı kapatma yani timer off düğmesine basıp zamanlayıcıyı beşe ayarlayıp parmağımızı kaldıralım.
Birkaç kere sön-, yanıp söndükten sonra duruyor. Şimdi klimamız sabah beşte kapanacaktır. Bu moddan çıkmak için aynı düğmeye basıyoruz ve iptal düğmesiyle iptal ediyoruz. Bizi sonuna kadar izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.